On l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide, plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Même les Dalton qui ne craignent personne ont peur de Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Oh, sacré Lucky Luke. Les hors-la-loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke.
Bu taraftan beni takip edin.
Oh, hiçbir şey yapmamak ne kadar güzel. Bu duruma bayılıyorum. <laughs> Bir daha şom ağzımı açmayacağım.
Burası son durak Bay Boston. Bundan sonrası için bana bin dolar daha vereceksiniz efendim.
Frank Fallon, sana Kaliforniya'ya gitmek için para verdik. Teksas'a gelmek için değil. Sen bir kafile lideri değil, bir haydutsun.
Kimse bana haydut diyemez. Bu iş burada bitmeyecek Boston.
Yardımın için teşekkür ederim yabancı.
Adım Redkit.
Ne? Redkit mi? Yoksa şu ünlü Redkit mi?
Peki, ünlü Redkit'in ünlü yardımcısı atından ne haber söyler misiniz? Hmm.
Bay Redkit, kafile liderimiz olmayı kabul eder misiniz?
Hayır.
Peki bu akşam yemeği için benim konuğum olmaya ne dersiniz?
Ee, eğer ısrar ediyorsanız buna asla hayır diyemem tabii. Bay Boston'ın teklifini kabul edersem kendimi yeni bir maceranın içinde bulacağımı tahmin etmeliydim.
Bu çiçekler kahramanımız Redkit için.
Çok memnun oldum.
Nereye gidiyorsun Deniz? Sana söylediklerimi neden ona söylemedin?
Benden bu kadar.
Peki bu lollipoplara ne dersin?
Pekala, hemen söylerim.
Bu ziyafet sevgili dostum Redkit içindir. Lütfen buyurun.
Hmm, çok lezzetli görünüyor.
Bize yardım edin Bay Redkit. Bizi Kaliforniya'ya götürecek tek kişi sizsiniz. Siz olmazsanız biz kayboluruz. Sakın bizi bırakmayın, size yalvarıyorum.
Devam et Deniz.
Başımız büyük dertte. Sizin gibi bir kafile rehberine ihtiyacımız var. <laughs>
Devam et Deniz.
O zaman lollipopumu ver.
<laughs> Evet, ona lollipopunu ver. Bunu hak ettin. Kaliforniya'ya kadar kafile liderliğini kabul ediyorum.
Size birlikte yolculuk edeceğimiz kişileri tanıtmak istiyorum. Bu okulumuzun öğretmeni Bayan Küçük Dil.
Bayan?
Bay Pierre Fransa'dan geldi.
Bonsoir dostum.
Bu iğrenç Barrel kafilemizin tamir işlerini yapar.
Ne haber ufaklık?
Kullandığı dil biraz sorunludur. Bu bekçi köpeğini de yolda bulduk Redkit.
Hey, bu sensin.
Ha, ben bu adamı tanıyorum. En iyi arkadaşım Redkit. Aa!
Hmm, bu bizim eski polis köpeği Rin Tin Tin.
Hmm. Rin Tin Tin mi? Bu hiç yabancı gelmedi.
Bir gün için bu kadar aksilik yeter.
Evet, Kaliforniya yolunda bize yeni arabaların katılmasını bekliyorum.
Acaba Kaliforniya'ya kadar size katılabilir miyim?
Elbette hanımefendi. Onlardan biri.
Bir tane daha geliyor. Olamaz. İnanılmaz bir aksilik bu. Yani aksilikti.
Gördüğünüz şey benim yeni uçan arabamdı. Adım Zachary Martin. Ünlü bir mucidim.
Benim adım da Redkit. Yalnız bir kafile rehberiyim. Kafile elemanları hazır olunca yola çıktık. Gidiyoruz!
Galiba yeah demek istedi.
Ya!
Ha, şimdi doğru oldu. Hmm.
Lanet olası atlar. Affedersiniz bayan. Tanrı'nın cezası tembel hayvanlar.
Nasıl gidiyor sayın kafile lideri?
İyi gidiyor. Görünüşe göre biri daha bize katılmak istiyor galiba.
Doğrusu gözlerime inanamıyorum.
Olamaz. Sen de mi kafileye katılmak istiyorsun yoksa?
Evet. Kaliforniya'da cenaze hizmetlerinin iyi verilmediği söyleniyor. Anlıyorsunuz değil mi? <laughs>
Siz sakın onu aldırmayın.
Hareket ediyoruz. Atlarınız olmadan arabanız hareket edemez Bay Martin.
Mekanik enerjili yeni arabamın ata ihtiyacı yok Bay Redkit. İzninizle size küçük bir gösteri yapacağım. Yapmanız gereken tek şey freni boşaltmak. Aa!
Havadan vida yağıyor. <laughs>
Galiba arabanın tamire ihtiyacı var.
Tamire ihtiyacı olan sadece o değil Red. Dingil kırıldı.
Hmm, bu dingile biri bir şeyler yapmış gibi görünüyor.
Deniz, bu da senin parlak fikirlerinden biri mi yoksa?
Hayır, bunu ben yapmadım. Ama iyi numara.
İçimden bir ses birinin aksilikler yaratarak bizi engellemeye başladığını söylüyor. Ama bunun kim olduğu konusunda henüz bir fikrim yok.
Ya! Ah, biri atların koşumlarını kesmiş.
Olamaz, harika bir şaka. Benim düşünmem gerekirdi.
İmdat!
Geriye! Seni yakaladım dostum.
Aslında yakalayan ben değil miyim?
Biri beni indirsin buradan.
Ben hallederim. En azından bu kadarını ben yaptım.
Kim bana böyle bir şey yapmış olabilir?
Hmm, bu ip bir makasla kesilmiş.
Bu kafilede kimin makas kullandığını bulmalıyız. Bu bizi suçluya götürecektir.
Artık kaşınmam gerekmeyecek.
Hmm, şu ana kadar kafilede bu kadar çok makas kullanan olduğunu bilmiyordum.
Evet, korkarım şüpheliyi bu yolla bulamayacağız.
Geri çekilin baylar. Bu vanayı açtığımda yeni buharlı arabam tarihte yeni bir dönemi başlatacak.
Hmm, sadece tarihin en büyük gürültüsünü çıkardı.
Korkarım Bay Martin'in planlarını yeniden gözden geçirmesi gerekecek.
Aa, gök gürültüsü duydum ama ortada hiç bulut yok.
İyi ama şimdi de hiçbir şey göremiyorum. Aha! Yine gök gürültüsü duydum.
Sıra yolculuğun en zor kısmına gelmişti. Önümüzde geçmemiz gereken koskoca bir çöl vardı. Sıra yolculuğun en zor kısmına geldi Bay Boston. Önümüzde koskoca bir çöl var.
Benim için de zor kısım. Ayakkabımın içine kum girmesini hiç istemem.
Beni arabana aldığın için sana minnettarım sevgili dostum. Sana olan minnetimi ifade etmek için arabanı Batı'nın en hızlı cenaze arabası yapacağım.
Kulağa çok hoş geliyor. Ama benim müşterilerimin pek fazla acelesi yoktur ki.
Arabaların acelesi vardı ama kaygan kumdan oluşan zemin hareketimizi engelliyordu.
Aa, ne şirin bir köpek bu. Belki benimle oyun oynamak ister. Evet, istiyor, istiyor.
Rintintin, Kaliforniya bu tarafta.
Bunu haber vermek zorunda değiliz.
Rintintin, hemen buraya gel.
Sana itaat etmek istiyorum. Ama mekan buna hiç uygun değil.
Seni yakaladım. Böylesi yumuşak zeminlerde çok dikkatli olman gerekir. Tabii benim de.
Bu işi bensiz yapabileceğini sandın ama yine başaramadın.
Teşekkür ederim Düldül. Eminim Rintintin de sana teşekkür etmek istiyordur.
Hmm, buna hiç gerek yoktu. Yine de memnun oldum.
Umarım konvoy bundan olumsuz etkilenmez. Aa, aa. Korkarım geç kaldım.
Galiba kazıcılık oynamak istiyor.
Bir dahaki sefere kurtarmadan düşüneceğim.
İzninizle bayan. İzninizle bayan. Onca çabaya karşın önemli bir aşama kaydedemedik.
Neyse ki yeterli miktarda suyumuz vardı.
Ay.
Bu da sana Rintintin. O gece gözüme uyku girmedi.
Ben artık dolaşmaktan çok yoruldum. En iyisi uyuyayım.
Tabiat ana bize kötü sürprizler hazırlamıştı. Önce yutan kumlar, şimdi de berbat bir kum fırtınası.
Ne kötü bir rüya.
Ama sabah olunca tabiat ananın bizden özür dilediğini gördüm. Geceki korkunç kum fırtınası arabaları kumdan kurtarmıştı. Uyan artık Rintintin. Seni burada bırakmak istemiyoruz.
Hmm, biz demekle neyi kastetti?
Kızgın çölde zorlu yolculuğumuza devam ederken içimizdeki hainin bundan sonraki hamlesinin ne olacağını düşünüyordum. Ama o düşünmekle yetinmiyordu.
Çölde bu kadar su kaynağı olduğunu doğrusu hiç sanmıyorum.
Lanet olsun, bu fıçı bomboş. Burada boş, bin kunduz.
Hmm, sanırım bu fıçı boş.
Bin kunduz, tüm fıçılar bomboş.
Biri bütün fıçıları delmiş Red.
Harika, artık kulaklarımı yıkamayacağım.
Ne yapacağız Red? Geri mi döneceğiz?
Hayır.
Daha ileri gidemeyiz. Burada mı kalacağız?
Bize sakın burada kalacağımızı söyleme.
Elbette ki hayır. Düldülle gidip bu mantarları doldurarak su ihtiyacını karşılayacağım.
Buna hiç gerek yok Bay Redkit. Yeni geliştirdiğim hızlı arabamla kısa zamanda gidip size su getireceğim.
Umarım işe yarar.
Ateşlemeye hazır ol. Sanırım yine başaramadım.
Belki de başardın. Yağmurun yağmasına neden oldun. Ha, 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 ha. Hepsini doldurun.
Buna iyi haber derim.
İcadım.
Arabam.
Tebrikler. Konvoyu siz kurtardınız. Neyse ki artık kulaklarının arkasını yıkayabileceğiz.
Bay Martin'in yağdırdığı yağmur bizim çölü geçerek medeniyete ulaşmamızı sağladı. Ama orası daha güvenli değildi. Sınır kasabasında hayat sandığımızdan çok daha zordu. Bu arada bütün hikayeyi değiştirecek gelişmeler oluyordu. Kadınlar erkeklere karşı isyan etti. Konvoy azimle yoluna devam ediyordu ama her an yeni bir aksilik olabilirdi. Umarım karşı taraftan kimse gelmez.
Bakın, karşı taraftan biri geliyor.
Arabalar dursun!
Durmadan önce neden sinyal vermiyor anlamıyorum doğrusu.
Kaliforniya'ya doğru hızla yol alıyordu. Ufukta hiçbir problem yoktu.
Bak, ufukta bir duman görüyorum. Bu bir sorun mu yoksa yağmur bulutu mu?
Hayır, bence bunlar Sioux olmalı. Birazdan anlarız.
Nalım üstüne bahse girerim ki oraya ben gideceğim.
Ya hadi Düldül!
Ben sahibimi iyi tanırım.
Hmm, etraf sessiz. Arabalar sessizce buradan geçebilir. Sessizce dedim.
Red, biri yiyecek arabasını havaya uçurdu.
Sesini duydum. Hain yine iş başında.
Deniz?
İnanın ben yapmadım. Bir şeyler atıştırmak için buradaydım.
Ekmek pişirmeden nasıl devam edebiliriz?
Bunlar hiç sorun değil. Siyular ufukta dumanı görürlerse başımız dertte demektir.
Hmm, uzakta bir duman var diyor. Bunu hemen bildirmem gerek.
Uzakta bir duman var.
Battaniyenizi alabilir miyim bayan?
Ama şu anda kullanıyorum.
Yine de sağ olun.
Benimkini alabilirsin Red. Peki bununla ne yapacaksın?
Umarım işe yarar. Yerlilere kendi duman işaretimi vermeye çalışıyordum.
Diyor ki, az önceki uzakta bir duman var mesajını dikkate almayın. Uzakta bir duman vardı ama şimdi artık yok. Nereye gidiyorsun şef?
Ağrı kesici bulmam gerek. Baş ağrım yeniden depreşti.
Planını anladım Red. Sürekli daire çizerek yerlileri şaşırtmak istiyorsun.
Hayır.
Lanet olsun. Saatlerdir olduğumuz yerde duruyoruz.
Ben de bunu söylemek istiyordum.
Önemli bir nedeni var. Eski bir batı geleneğini tersine çevireceğim.
Hmm. Aa, şef uyan!
Ah! Sakın bana yine uzakta bir duman var deme.
Hayır, bundan daha kötüsü biri Batı'nın eski geleneğini tersine çevirdi. Arabalar bizim etrafımızı sarmış, oysa bizim onları sarmamız gerekiyordu.
Ah, baş ağrım geri dönüyor.
Selam!
Ah, ben de bundan korkuyordum.
Şefe sorun çıkarmak istemediğimizi, sadece yiyecek satın almak istediğimizi söyledik. C E O'lar alışveriş konusunda çok cana yakın davrandı.
Bunları alırsan çok büyük bir şef olursun. Arabaların bizi sardığını kimseye söylemeyeceğine söz ver ama, tamam mı?
Tamam, söz veriyorum. Pekala, yola çıkıyoruz.
Ama Deniz nerede?
Buradayım.
İyi yolculuklar küçük dostum.
Hain hala içimizdeydi ama Kaliforniya ile aramızda sadece birkaç dağ kalmıştı. Kaliforniya ile aramızda sadece birkaç dağ kaldı.
Aramızdaki haini sakın unutma Red.
Aman arabam kayıyor. Arabam, Arabam.
Olamaz. Yaşlı bayanın arabası bu. Hadi Düldül.
Oh, yine nefes kesici bir sahne. Ama ben daha fazla nefes alıyorum.
Sakın korkmayın bayan. Sizi tuttum. Hmm, bu boş bu. Hmm, boş. Az önce arabadaydı ama. Yaşlı bayan nereye kayboldu o zaman?
Buradayım kovboy.
Frank Malone. Demek hain sendin.
Nasıl kandırdım ama. <laughs>
Hmm, beni bile kandırdı.
Şimdi senin işini bitireceğim.
Hadi Düldül, acele et.
Redkit'in işi bitti.
Frank Malone.
Senin yeni kafile liderin Frank Malone. Sizi bu dağlardan götürmem için bana iki katı para ödeyeceksin.
Bizim liderimiz Red Kit'tir.
Artık değil evlat. İki kat para vermezseniz sizi bu dağlarda bırakır giderim.
Lanet olsun. Başka şansımız yok.
Bir rehberimiz olmadan dağlarda yol bulmamız imkansız.
Sen bir sahtekarsın Malone.
Sen de artık beş parasız birisin bayan. Yeah! Beni izleyin.
Ama bir yanlışlık var. Ters yöne gidiyorsun.
Bunu ben de biliyorum aptallar. Hoşça kalın.
Şu adamı takip etmek istiyorum.
Sen nereye gittiğini sanıyorsun yabancı?
Kaliforniya'ya gidiyordum ama yolumu kaybettim işte.
Parasını verirsen sana yardımcı olabilirim.
Ücret olarak buna ne dersin?
Redkit! Ama nasıl?
Bir daha birini mağaraya kapatırken tünel olmamasına dikkat edeceksin.
Aa, bu en iyi arkadaşım Redkit değil mi? Kollarını atlayarak ona bir sürpriz yapmak istiyorum.
Şimdi bunun sırası değil Tintin.
Bu nerede durduğuna bağlı. Hey, ne oluyor?
Evet, sen de iyi yerde değilsin.
Hey, beni yere indir.
Sen nasıl istersen.
İyi iş yaptın Düldül.
Sadece bu kadar mı? Hayatını kurtarmanın bedeli sadece bu kadar mı?
Frank Malone'u yakındaki bir hapishaneye bıraktıktan sonra kafileyle beraber yolumuza devam ettik.
Kaliforniya, sonunda geldik.
Red Kit'e teşekkür et.
Buraya ne diyorsunuz amigo?
Hollywood, senyor. Buraya ilk gelenler sizler oldunuz.
İşte başardın Redkit. Bravo.
İyi iş becerdin.
Size minnettarım.
Ah, teşekkür etmek istiyorum Bay Redkit.
Hmm. Ne şey, tamam tamam önemli değil bayan. Ee, birini unutmadınız.
Şeyler icat etmeye çalışıyor.
Sıkı dur Rin Tin Tin.
Ne güzel bir yer. Burası Kaliforniya'nın en güzel yeri olmalı, öyle değil mi Redkit? Redkit, neredesin?
I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home. And this poor lonesome cowboy has got a long, long way to roam. Over mountains, over prairies, from dawn till day is done. My horse and me keep riding into the setting sun.
Dum-dee-dum-dum.
Lonesome cowboy, you've a long, long way to roam, to roam, to roam.